Jandarmayla ne zaman konuştun?
Ambulansı yolladık dediler en son.
Tamam işte tamam, ne zaman?
Yolladılar işte. Sabret biraz.
Etmiyorum lan, etmiyorum. Gitti anla. Kafayı yediler. Ortada ne ambulans var ne çocuk. Öldü mü kaldı mı haberimiz yok.
Sen biraz sakin olsana.
Olmuyorum ulan, olmuyorum.
Yeter. Sırası mı şimdi ya? Sırası mı şimdi?
Arda, Arda, Arda. Arda buradayız. Arda. Arda. Arda, Arda.
Yaz nasıl durumu? Yaz.
Nasıl hocam? Hocam bir şey söyle hocam.
Tamam haberim var. İç kanaması varmış. Ameliyat alıyoruz hemen. Önce röntgene sonra ameliyathaneye alıyoruz.
Tamam. Sakin ol ya.
Ameliyat niye?
Abi çok fena dövmüşler. Yani kan da lazım olabilirmiş.
Yapma ya.
Hakan, detay ver. Başka ne diyor doktorlar?
Kaburga kırığı yüzünden göğüste iç kanama var. Yaz bir hocasını çağırmış, uzmanmış, o bakacakmış. Onlar çalışıyor, biz bekliyoruz burada baba.
Bize rapor verin Hakan. Her gelişmeyi bilmek istiyoruz.
Tamam baba, tamam, tamam.
Aklım orada kaldı benim.
Hastanede yapacağımız bir şey yok. Burada koordinasyon sağlayacağız. Görüntüler ne oldu?
İhtiyacımız olan tüm görüntüleri memur arkadaşlar getiriyorlar. Burada izleyeceğiz.
Parktaki görüntüler de lazım.
Aldırdık hepsini. Geliyor başkomiserim.
Parkta mı?
Biz dün buluştuk Arda'yla. Onu en son gören benim baba.
O nasıl laf ya Hüsnü? En son gören falan. Sanki Arda baktı gibi.
Ya öyle demek istemedim usta, anla sen de işte.
Neyse tamam, uzatmayalım. Bice o görüntüleri hemen istiyor. Söyle hızlandırsınlar, tamam mı? Ve bize birileri kahve yapsın hadi. Belli ki bu gece uzun.
Damarı dikmen gerekecek. Yeri biraz sıkıntılı. İstersen bana bırak. Hallediyorum hocam. İyi gidiyorsun. Devam.
Hocam kan stoğu kalmadı.
Gidin bulun o zaman.
Aklımdan gitmedi o videodaki hali. Biz de duramadık geldik.
İyi yaptınız iyi. Gördüğünüz gibi iyi bir haber bekliyoruz biz de.
Telaştan hiç soramadım. Mahkeme ne oldu?
Tahkikat ediyorsun.
Ekip açık ofiste zaten. Her şey yapılıyor, merak etmeyin.
Keşke iyi bir haber gelse şimdi rahatlasak ya.
Arda Atik'in yakınları siz misiniz?
Ne oldu?
Bir şey mi oldu Arda'ya?
Kan lazım. Aranızda sıfır kan grubundan kimse var mı?
Benim sıfır. Negatif.
Buyurun beni takip edin.
Süper.
Kardeşim tam nerede buldunuz onu soruyorum. Ya alt tarafı bir cevap vereceksin. Kapat. Alo. Alo.
Emre,
Cansu ne işin var burada?
Arda'yı merak ettim. Biraz da seni. Hadi sakinleş biraz oturalım olur mu?
Oturamam Cansu. Bana sabret, sakin ol deme olamıyorum ya. Kavga etmediğim adam kaldı. Kaderin bile kalbini kırdı. Demin Arda'yı bulan jandarma ellerinden biriyle konuştum. Komutanlarını sormadan bir halt söylemiyorlar. Ben anlamadım.
Arda nasıl onu söylesen.
Ameliyatta hala. Bir görseydin anne. Her tarafı yara bere. Aklımdan gitmiyor görüntü.
Öfkende haklısın. Gerginsin kabul. Ama umutsuz olmaya hakkımız yok. Arda iyileşecek. Biz bunu da atlatacağız.
Keşke senin kadar iyimser olabilsem.
Gel.
Videoyu belediyeden aldık. Parkın güvenlik kamerası kaydı.
Ha işte bu.
Silahını almışsın.
Öyle oldu.
Silahına zaten el konulmuştu Arda'nın. Yanlış mı hatırlıyorum ben?
Gitmiş başka bir tane daha bulmuş koymuş cebine. Abuk subuk konuşuyordu. Korktum. Kendine bir şey yapar diye aldım silahını.
Şunu ilerlesene biraz daha.
Ben gittikten sonra saldırmışlar çocuğa. Gitmemi beklemişler. Ulan orada olmak vardı o adileri teker teker anasını.
Halledeceğiz usta, halledeceğiz.
Peki kaçırdıkları aracın plakasını bildirdik mi?
Anons geçtik müdürüm.
Keşke silahını almasaydı. Kendini savunurdu. Belki düşmezdi ellerine.
Bilemezsin ki Hüsnü. Ben bir Ünal'ı arayayım.
Yine de almasaydım silahını.
Silah çekse belki çoktan ölmüştü. Hayatını kurtarmış da olabilirsin. Kafan oraya takılmasın. Buraya odaklanalım şimdi. Şimdi işimize bakalım değil mi?
Gördüğün gibi ekibim ve ben hazırız. Yalnız görevi bilsek iyi olacak. Tabii ön ödeme de lazım.
Ön ödeme yok.
Nasıl yok?
Göreviniz de kolay değil. Ama başarırsanız hepinizi zengin ederim. İlgileniyorsanız anlatayım.
Dinliyoruz.
Gideceğiniz yer lojistik deposu. Bu depoda bana ait bir kasa var. Polis henüz mekanı basmadı. Ama her an basabilir. Kasa önemli. İçindekiler olmadan kaçamam. O kasayı benim için alıp getirirseniz içinden 1 milyon doları size dağıtacağım.
1 milyon dolar. Güzel para. Biz varız.
Yalnız dediğim gibi mekan deşifre olduysa polisle karşılaşacaksınız.
Sorun değil. Ama silah lazım.
Silah mı? Bende biraz var. Açın.